Araştırma ekibi olarak ve şeyi fark ettik. Hem S&P 500'de hem Borsa İstanbul'da geriye dönük baktığımızda, tarihsel perspektifte baktığımızda dördüncü çeyreklerde borsaların yükseldiğini gördük. S&P'de bunun 1950'den bu yana olduğunu gördük. Borsa İstanbul için son 10 yıla baktık özellikle. Son 10 yılda 7 kere yükseliş kaydetmiş Borsa İstanbul. 4. Herhalde artık yine bu dördüncü çeyreğin meyvelerini almaya başlayacağız diye umuyorum.
Bu İsrail, Filistin'de gelişmelerde bölgesel olarak yayılma riskinin nereye gideceği de önemli. Yani şimdi durduk yerde bir de kucağımızda bir İsrail-İran savaşı gibi böyle garip garip olaylar falan bulursak çok hoş olmaz tabii. Yani o zaman hiç kimse hiçbir yere yani gidemez, yükselemez. Bizler şimdilik bunu hani lokal ve bölgesel bir geçici bir olay olarak izliyoruz halen daha. Ama öyle bir durum tabii olursa çok hoş olmayacaktır. Ama hani ters bir durumun olmadığını dikkate alırsak hani bu şartlarda yılın son 3 ayında yine hem bizde hem dünyada pozitif bir seyir olabileceğini tahmin ediyorum. Yani bir de tabii FED de var bu ayın sonunda. Kasım'ın birinde de kararı ilan edecek. Belki hani FED'den de bir rahatlama getirilecek, gelecek. Onun da etkileri olabilir. Hani o yüzden çok umutsuz falan değilim. Şunu söylemek lazım tabii. Bilançolarda nelere dikkat edeceğiz? Ben her zaman söylüyorum. Yani cirosunu arttırabilen, yani özellikle de işte enflasyondan, yıllık bazdaki enflasyondan daha fazla, net karından ziyade esas faaliyet karını arttırabilen, kar marjlarını arttırabilen şirketleri ben her zaman daha çok sevmişimdir. Yani.